Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım, ne gökte ne de yerde hiçbir şey sana gizli değildir. Senin yarattığın bir şey nasıl senden gizlenebilir ki ya Rabbi? Sanatla var ettiğin şeyi nasıl her şeyiyle bilmeyesin ki? Ya da çekip çevirdiğin bir şey nasıl senden saklı kalabilir ki? Hayatı senin rızıklandırmana bağlı olan bir şey senden nasıl kaçabilir ki? Senin mülkünden başka gidecek yeri olmayan bir şey nasıl senden kurtulabilir ki? Şanın yücedir, senden en çok korkan mahlukun seni en iyi bilendir. Sana en fazla itaat eden, sana en fazla saygı gösterendir. Senin yanında en değersizi, kendisini besleyip durduğun halde senden başkasına kulluk edendir. Şanın yücedir. Sana ortak koşanlar, peygamberlerini yalanlayanlar, senin saltanatından hiçbir şey eksiltmezler. Hükmünden hoşlanmayanlar emrini geri çeviremezler. Kudretini yalan sayanlar senden kendilerini koruyamazlar. Senden başkasına kulluk edenler senden kaçıp kurtulamazlar. Sana kavuşmaktan hoşlanmayanlar dünyada ebedi kalamazlar. Seni her türlü noksandan tenzih ederim. Şanın ne büyüktür, saltanatın ne galiptir, kudretin ne şiddetlidir, emrin ne nafizdir. Her türlü kusurdan münezzehsin. Sana iman eden olsun, inkar eden olsun, tüm yarattıklarına ölümü takdir etmişsin. Herkes ölümü tadacaktır ve hepsi senin huzuruna geleceklerdir. Şanın ne büyük, kudretin ne yüce, senden başka ilah yok. Birsin, hiçbir ortağın bulunmaz. Sana iman ettim, peygamberlerini tasdik ettim, kitabını kabul ettim. Senden başka tüm ilahlaştırılanları inkar ettim. Senden başkasına kulluk edenleri reddettim. Allah'ım, günün her saatinde iyi amellerimi az görüyor, günahlarımı itiraf ediyor, hatalarımı ikrar ediyorum. Kendi zararıma olarak işlediğim bunca günahla zillet içinde bulunmaktayım. Kötü amelim beni helak etmiş, zararlı arzularım beni rezil etmiş, nefsani isteklerim beni rızandan mahrum bırakmıştır. Ya Rabbi, nefsi ham hayaller içinde oyalanıp duran, sağlığı yerinde olduğu için bedeni gaflet içinde olan, mazhar olduğu nimete kanarak kalbi gaflet belasına tutulan ve ileride başına gelecekleri çok az düşünen bir kimse olarak sana yalvarıyorum.
Yine öyle bir kulun olarak yalvarıyorum ki, ecelin gölgesi başına iyice yaklaşmışken, ebedi dünyaya yaşama hayallerine gömülmüş, nefsinin kötü arzularına kapılmış, dünyaya aldanmıştır. İşte bu durumdaki bir kulun olarak günahlarımın çokluğunu görüyor ve hatalarımı itiraf ediyorum. Bu kulunun senden başka Rabbi yok. Senin dışında dostu yok. Sana karşı kurtarıcısı yok. Senden kaçıp kendisine sığınacak kimsesi, senden başkasına hiçbir güvencesi yok. Ya Rabbi, bütün yarattıklarının üzerinde vacip olan hakkın ve peygamberinden seni onunla tesbih etmesini istediğin ismi azamın ve ne eskiyen ne de değişen, ne yıpranan ne de yok olan kerim zatının yüceliği hürmetine senden niyaz ediyorum ki, Hazreti Muhammed ve aline salat eyle. Bana tam kulluğunu nasip ederek başka hiçbir şeye ihtiyacımı bırakma. Korkunu nasip ederek dünyaya karşı bana teselli ver. Rahmetinle bol kereminden bana ihsan eyle. Kaçışım sanadır, korkum sendendir. Senden imdat isterim. Ümit kaynağım sensin, dua kapım sensin. Sadece sana sığınıyorum. Sana güveniyorum, senden yardım diliyorum, sana inanıyorum, sana tevekkül ediyorum. Senin cömertlik ve keremine ümit besliyorum. Amin.